Evet arkadaşlar, şu anda Bakırköy'deyiz. İstanbul Tesisat olarak geldik, abimizin tıkanıklığını açtık makineyle ama kamera yaptığımızda içinde işte hortum kaçmış. Büyük ihtimal çamaşır makinesinin hortumu kaçmış buraya. Burada suyu daraltıyor. İşte buyurun, kamera net bir şekilde gösteriyor bunu. Abimize de söyledik. İşte bak şu anda kamera geliyor ve orada tıkanıyor. Burada hortum var. İçinde hortum var. Buranın bu pimaşın değişmesi gerekiyor. Artık beyefendiye konuştuk, söyledik. Pimaşlar şu an şöyle olması gerekirken, şu şekilde olması gerekirken pimaşlar içinde bir cisimi fark ediyoruz. Ve içinde boru var. Şu şekilde olması gerekir. Borular işte kameramız net bir şekilde gösteriyor bunu. Büyük ihtimal şurada bir yerde birleşim yerinde. Çünkü burada süzgece su döktüğümüzde herhangi suyu göremiyoruz. V C'den, klozetten suya bastığımızda göremiyoruz. Süzgeçten